Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün işte İbrahim de burada işte hikaye yaparken bir şey fark ettim arkadaşlar. Şimdi İbrahim de yanıma gelsin. Ben çabuk gel. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Neredesin? Arabayla hadi. Hadi gel çabuk. <clears throat> Şimdi arkadaşlar mesela aman şöyle şeyden desek oluyor mu? Bakın arkadaşlar. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın buraya İngilizce'de he yazarsanız böyle animasyon oluyormuş. Hiç bilmiyordum ama. <coughs> Özür dilerim, hastayım ama hurt dediği zaman ne oluyor? Hurt. <coughs> Özür dilerim. Böyle bir şey bulduk arkadaşlar. He diye. Böyle oluyormuş arkadaşlar. Bilmiyorum ben de. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Bir bakalım bir şey olur mu diye. Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey buldum. Arkadaşlar bazı gizli bir yerler bulursam size gösteririm. İbrahim işte arkadaşlar bir şey göstereceğim ben size. Öyle hemen bitmeyecek de. Yani benim eve, senin eve bir ışınlanayalım. Senin ev nerede? Niye yok ediyorsun mu? Dur. Ha, dur ben yapıyorum. Bekle. Arkadaşlar şuraya yapıyormuşuz. Sonra arkadaşlar önce bir kıyafetlerimizi giyelim ki daha iyi olsun. Neyse kıyafetimiz böyle kalsın. Sıkıntı yok. Sonra buraya tıklıyormuşuz arkadaşlar. Sonra bu evi ben yapma. Bu evi yok ediyoruz. Sonra böyle bir şey oluyormuş. Ben de bilmiştim. Böyle kaldım dur. Ama arkadaşlar ben de düzelmiyor. O sıkıntı işte. Neyse arkadaşlar. Dur İbrahim. Galiba ben bunu hiç bilmiyordum ama siz bilirsinizdir arkadaşlar. Şimdi 35 yazıyor. 30 bekle. Arabaya benim arabaya 2 dakikada bir 35 hızına 30 35 35 hızında gidelim. Ne yapalım o işte? <coughs> Adam ne yapıyor? Tövbe estağfurullah, buraya geçin. <laughs> Gel. Neyse arkadaşlar. Şuraya bir şey yazı yazabiliyor musunuz? İbrahim demiş. Mesela böyle yazsak bile oluyormuş. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Bunu biliyor musun? Bilir. Bunu bilir zaten. Sonra çarp 4 eşittir. Kaç eder bu? Gönder. Bak ben yaz bakalım. Bakıyorum, evet. Mesela sesini duydunuz ve burada 4 yazıyor. Doğru mu? Tabii ki doğru. Çarpmayı biliyoruzdur. <clears throat> Başka gizli bir yerler var mıdır be? Arkadaşlar şuradaki şunu görüyorsunuzdur arkadaşlar. Dur şunu çekelim. Arkadaşlar burada yani bilmiyordum arkadaşlar, <laughs> böyle şey hile yükledim. Böyle yukarıya böyle çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun hilesini göstermek için işte şey yapmam gerekiyor. Ne de adı onun? Abone olmayı unutmayın. 30 abone gelirse bunu göstereceğim arkadaşlar. Robux'lu kişi gelmiş ya. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Dur arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bize böyle küfür edenleri biz ne yapabiliriz? Yani bak bu arabayı çıkartıyor, insanı deli ediyorsun bak. Gel ben başkasının adı ama bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.